Evet arkadaşlar, Tsubasa'ya devam ediyoruz. Çok video izlenmiyor. Bilmiyorum yani. Bir tane videomu çok izlediniz. Neden bilmiyorum. Yazın yani. Hiç yorum da yapmıyorsunuz. Üzülüyorum. Evet. Bu ne? Aha arkadaşlar şey geldi. Kart açma geldi. Yes. Ne kart açıyoruz bakalım. Nereden açıyorduk kartları? Bilen var mı? Bilen var mı? Bilen var mı? Evet, evet değil. Yok, bu da değil. Nereden açıyorduk baba? Dur, çanta. Kulüp? What? Kendi kulübümü oluşturacağım. Şu an değil ama. Heh, bunları kullanmak istiyorum. Hocam. O bunları nerede kullanacağız bilmiyorum ki hiçbir şey. Anladım. Arkadaş ya, bir bulamadık. Ben buldum be. Evet, açıyoruz ilk kartımızı. Hadi. Kim o? Aa, numara 10, dur. Numara 10, numara 10. Tsubasa olabilir. Tsubasa. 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 Yo ha. Şey gözüküyor arkadaşlar. Tsubasa gözüküyor ama değil. Anladım. Kaleci ne? Kullandık onun yerine, hayır. Neyse devam. Bu ne bir saniye, bu ne? Ha, bu da özel, bu da özel, tamam. Atıyoruz. Hadi. Hadi. Şu an böyle gözüküyor Tsubasa ama Tsubasa değil. Bir kaleci daha yeter ama artık kaleci. Ha, böyle yapıyoruz. Güzel, VP lazım bize. Bunun hep sarı mı çıkacak, yeter artık.
Güzel, güzel, güzel. Evet. Güzel baba. Son paket. Hadi Allah'ım, lütfen Allah'ım. Bize çok güzel bir VF lazım. Hadi Tsubasa, hadi oğlum, hadi Tsubasa. Tsubasa çıkma ihtimali de var. Kimmiş? Gözükmüyor oğlum. Nereden anlayacağız biz bunu? Aha gördüm. Akine Gole. Neyse bir şey olmaz. Dert değil. Evet. Burada kalmışız. Enerjimi harcıyor. Güzel golleri su orta atacağım. Ama güzellere. Evet, hazırsak başlıyoruz. Aa, biz takım ayarlamayı unuttum. Hadi bakalım. Uzumaki, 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 Hajime, Hajime, Taki, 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 hop. Taki. Gol. Hajime Taki. Oğlum baba. Uzattım. Gidiyor oğlum. Hop hop çalımlara bak Neymar. Babası da Neymar'da. Anam. Neymar'da da. He, böyle özel kayma var. Hayır kaleci kut. Kaleci. Ah kale. Aferin lan kaleci. Bizim GK güzelmiş. Hop. Gel lan gel Tsubasa Ozora. Yuteke Masukti. Gıdı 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 yani ana ayağı hocam arkadan kaydı, faulüm var. Bu Çinli futbolunda galiba biraz salaklık var. Adamın faali var, vermiyorlar. 15 kişi aldım. Uy. Koş oğlum. Aa, yeni çalım öğrendim. Yeni çalım öğrendim lan.
Hoca. Ama fena çalımlar yapıyorum ha. Gördünüz. Hem videoyu uzatabilirim. Pazar ya. Çok zamanımız var. Koş, bu ne? Oy. O var ya, çalım atacaktım bir tane. Hop hop. Vurmayı bilmiyor. Vurmayı bilmiyormuş. Vurmayı bilmediği için vuramıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bu çok saçma bence. Evet. Ha? Ya iki gol ne baba yani. Gücü tutmaz. Buna geçtik. Hadi bakalım, bismillah. Ne kadar zorlaşıyor zamanda. Bugün DLS atacağım. Limon feci yorgun oldu. Evet. Taraması ki bizde vardı herhalde bu. Evet. Hayırlı işler diyoruz karşılıklı. Hop hop hop, Neymarinho. Neymarinho. Gol. Kolaydı baba. Hajime Taki. Taki Maki. Tabaka Kuziki. Bu ne? Özel bir şey açıldı. Anime. Koş oğlum. Ver pasını. Hop. Oğlum ne yaptın lan çocuğa? Adam olun lan. Oo, ne? Yeni bir hareket daha öğrendim.
タキ、頼む。
Hop. Koyarım lan bunu. Oo. Taki, Taki seni sevdik. Taki, Taki. O kafa. Taki sevdik. Taki çok oynatıyoruz. Gerçek hayatta da ben böyle oynayabiliyorum arkadaşlar. Hatta ben o animedeki şeyim. O saçı yaptırdım bilerek. Özel bir hareket daha yaptım. Buradan gelir mi? Bak yine.
Oy, buraya da çekeceğim. 8. dakika. 8. dakika. 8. dakika baba. Güzel var. 8 8. Unutmuyoruz, tamam mı? Aklıma kazıdım ben. 8. Tabii nasıl kazıyacağım? DLS'de de var. Neyse ya, bunu yapmayayım. Ben zaten bir kere yapmıştık o hareketi. Koş. Hacı Metaki. Hacı Metaki verdi. Tenop. Kaleci şokta. Gol burada. Tak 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 tak. Biz biraz onu uzun yapacağız. Çünkü çok sevdim. Uzun yapmak istiyorum. 30 dakika değil de yani 25 yaparız ya. 25 ya da 26. Bize dönen top gelecek kesin, evet. Aa, dönen top yapamadım be. Ah be dostum. Dönen top yapamadım baba ya. O dönen top var ya, çok güzel atarım. Maç bitti. Baba dur be. Ben bir takımı da ayarlamadım. Şimdi takımı hazırlıyorum. Ben her yeri öğrendim. GK yeni kalecimizi akıllı uğurlu bağışlıyorum yeni kalecimiz. Bizim nasıl mal kaleci var diyorum. Kalecimiz bile yokmuş lan bizim. Oyuncu sokmuşuz oğlum. Bak mesela şu ateş. Tepeki. Koysak daha iyi. Tepeki kısıya. Kasıya Tekso da buraya gelsin. Ama buraya gel oğlum o zaman. Takım bence Efso. Takım Efso baba izle.
サッカーに一番大切なのは自信を持つことだ。
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyorsun lan? Tamam geç anasını sıçayım ya. F oldu. Aha yeni skill kazandı çocuk anasını. Eklerim lan bu çocuğa skill.
Ekleyek bunlar, skill ekleyelim çocuğa. Tamam, upgrade yapmayacağım. Çocuğa bir skill eklemişiz çok. E oldu oğlum. Tamam, daha upgrade yapmıyoruz. Çocuk zaten
サッカーに一 番大切なのは自信を持つこと。
oyunu bitirdi çocuk. Tamam yeter. Yeter yeter, oyunu bitirdi çocuk. Nerede o? Geliyoruz lan. Geliyoruz oğlum, geliyoruz lan. Şimdi var ya takım hepsi o. Karşı takımın şokluk. Aa, ne yapacağız lan? Geçecek şimdi abi. Ya bize Tsubasa gelecek var ya. Uy. Büyük bir takım yaparız. Bir iyi var zaten ama. Rüzgar şeker. Of. Hacime. Ki kaleci şok. Hacime dakis. Dakis. Dokuz. Dokuz. Güzel bir dokuz dokuz. Koş şimdi. Hocam bu çocuğa hiçbir şey olmuyor. Sıkı. Onun ultra çalım kullandı. O Hacime Taki nereden çıktı ağzına içeyim? Hani iyiydi lan o çocuk. Nerede o? Bu tepe kutusu. Tepe kutusu bu.
タケ、頼む。今は俺の領域
Oğlum biraz orada kalın lan Hanzo öyle. İki oldu. Üçe doğru gidiyor.
取り返す。
Tepe kuzuki onlarda da var. Ah. Ağzına. Oo, ultra çalımı da attı. Bizimkiler şok oldu be. Tepe Kuzuki verdi.
タケ、頼む。なんだぜ。今は俺の領域だ。
Oğlum ya önüme bir adam çıksın da özel vuruş atayım diyorum. Adamlar hep arkama gidiyor. Geliyor bana. Ben böyle istemiyorum ha. Çünkü özel vuruş atmak istiyorum bir tane. Yani hep aynı hep aynı olmaz baba. Canım sıkılıyor. Oğlum nasıl bir çalımsın sen? Arkandan bu yere at. Sen neymişsin baba? 4 kişiyi de geçiyorum. Tek başına. Geçin lan çocuğa bak, çocuk ulti.
Tamam aynen. Oğlum. Ya ne yaptınız be? Yeter artık, çalımınıza başlatmayın. Bizim takım yedi bu arada. Ah be, yemedi lan. Aferin oğlum. Adamdan efsane bir gol yedik baba. O 10 saniye kala atıyorum bak. İzle. 10 saniyede atarım baba. Baba bingo.
頑張れ。ひとまず1点を取り返す。
Tamam 0. Zaten 10 saniyede atmışım lan. Ya lan lan. Oğlum zaman uzadı. Bunun bug'ını buldum baba. Enerji doldum baba. He ablam he, ne oldu? Bak şu babayı açacağız, tamam mı? Ama biz paket açalım. Nerede paket orada ben baba. Tabii NM lazım değil mi baba? Taroki seni bekliyoruz Taroki. Hemen bakalım. Güzel güzel. Euro Miro geldi. Euro Miro. Ya şu paketler kesin daha iyi baba ya. Baksana. Özel şutlu kaleciler falan. Of, yakıyor ortam. Event mi? Aha. Yo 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 yo. Her oyuncunun bir şeyi istiyor. Yok istemiyor. Bunu yapmak biraz zor. Quest. Tamam. Başka bir şey var mı? Var. Yok. Ha. Hadi be oğlum, hadi oğlum, hadi. Bizim takım bak şunları almamız lazım. Şu yetenekli oyuncuları. Ama bizim takım yani bilmiyorum. Hiç iyi oyuncularımız yok. Bir Kuzuki falan onlar iyi oğlum. Onlar gol atıyor.
Hadi bakalım. Baba bingo hop. Çalımlara girmiş. Hop. Önünde bir engel yok. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Bu kadar bak. Asıl mesele bu. Evet. Uy. Ne güzel çalım atıyordum. Aa, ne güzel çalımla gidiyorduk ya. Ne oldu bir anda? Oo. Adam ölmüyor. Tak tak. Aha kayarım böyle. Uf, fena kaydık ya. Bu oyunda sarı kart marı kart yok. Direkt adam gazuki mazuki oluyor. Hop hop hop. Çalım Neymar. Neymar skill. Neymar Junior everybody. Tak. Uy koydu be. Bunların da kalesi şey gibi. Vallahi çok bot. Bence bundan bir tane daha atacağım video. Çünkü seviyorum arkadaşlar. Anneyi seviyorum. Ama fena vurduk ha. Nasıl beşiktaş ya? Rafa Silva. Aldık topu. Verdi şimdi. Granogore. Granogore verdi. Göreceğiz şimdi. Oğlum şut diye bir şey yok ki. Mauro Silva. Mauro Silva. Mauro Silva. Verdi pasını.
なんだぜ。
Cimaki.
なんだぜ。
Cimaki.
今は俺の領域だ。
Gol. Acımaki. Adama gacı oluyor. Evet 3 saniyede 3 tane gol. Evet, maç bitiyor ve bu kadar. Evet. Çok seviyorum. Bay bay. İkincisi geliyor.